Küçükköy, bir diğer adıyla Yaniçarohori, Balıkesir'in ilçesi Ayvalık'a 7 kilometre mesafede yer alıyor. Araç ile Ayvalık merkeze 10 dakika mesafede. Yaniçarohori, Küçükköy'ün eski adı. Yeniçerilerin yeri anlamına gelen Yaniçarohori, Osmanlı döneminde Midilli Adası'nın alınması sonrası 1400'lerde çıkan isyanları bastırmak için Yeniçerilerin geçici olarak bir süreliğine buraya yerleştirilmesiyle Rumlar tarafından konulmuş bir isim. Sonra Boşnak köyüne dönüşmüş. Ancak bir süre sonra Boşnaklar da çeşitli sebeplerle bu köyü terk etmişler. Bir süre sonra terk edilen köy olarak bomboş kalmış. Sonra bir grup insanın uzun yıllar kullanılmayan Rum evlerini satın alıp restore etmeye başlamasıyla bu köyün hikayesi yeniden başlıyor. Bu değişime kendini adayan insanlar sayesinde Küçükköy artık bir sanat ve akıllı köye dönüşmüş durumda. Bu dönüşümün altında büyük bir emek var. Adeta ölmekte olan bir hasta hayata döndürülmüş gibi. Köye girdiğimde o terk edilmişliği hissettim. Ancak aynı zamanda sanatla bu durumun dönüştürülmeye çalışıldığını da net bir şekilde gözlemleyebildim. Gördüğünüz gibi mekanlar hep varlar. Asıl olan mekanlara can veren güzel ruhlu insanlar. O insanların hayal güçleri, verdikleri emeklerle en kötü yerler bile çok güzel görünebiliyor. Dilerim tüm mekanlar, doğa, buradaki güzel ruhlu insanlar gibilerle karşılaşırlar da daha da güzelleşirler. Burayı güzelleştiren bu insanlara, dünyaya sanatla katkı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum.
Meraklı Cadı diye bir restorana gittik. Her yerde cadı figürleri vardı. Mekan dekorasyonu çok eğlenceliydi. Video olarak çekmemişim ancak video sonunda fotoğraflarını izleyebilirsiniz.
Ayvalık'ta bulunan şeytan sofrası muhteşem doğa manzarasını gün batımında izleme keyfine varacağınız nadir yerlerden birisi. Ancak bayramlarda çok kalabalık oluyor. Bayram dışı zamanlarda gelmenizi tavsiye ederim. Neden şeytan sofrası dendiğini bilmiyorum. İnternetten biraz araştırdığımda yalnız yaşayan bir adamın köylüler tarafından şeytan ismiyle adlandırılıp öldürülmek istendiğinden bahsediyor. Bunu duyan yalnız adam tüm köylüyü yemeğe davet edip onlar yemek yerken ellerinden kaçıp kurtuluyor. Bir başka rivayette ise bu güzel yeri ünlü yapmak, beldeye turist çekmek için bir grup arkadaşın ortası oyuk olan kayaya bu şeytanın ayak izidir hikayesini uydurmasından bahsediliyor. Bu hikayeler doğru mudur bilmiyorum ama bildiğim tek şey var. O da buranın tüm hikayelerden öte muhteşem bir manzarası var. Burası zaten olduğu haliyle bir masal. Doğa resmen başyapıt yaratmış.
Çamlık harika çamağaçları ve muhteşem bir deniz manzarasının olduğu sevimli bir yer. Şeytan sofrasından dönerken uğradık ve çamların arasındaki restoranda dondurma yedik.